Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü konumuz araç içi. Şu şekilde gördüğünüz gibi araç içi bir e, ısıtıcı kupa bardak var elimizde. Bunu tavsiye ettiler. E, pek umudum yok ama yine de bir test yapacağız arkadaşlar. E, bunu aracımızın çakmaklığına takacağız. E, iş yerindeyiz. Eve kadar gideceğiz. Bakalım kaç dakikada ne kadar sıcaklığa gelecek, bunu birlikte test edeceğiz. Şu şekilde ürünü gösterelim. Şöyle açıyoruz. Kapağını şöyle bırakalım. Şu bizim bardağımız. Suyumuzu dolduruyoruz. Şu şekilde. Bunu şimdi aracın çakmaklığına takacağız ve teste başlayacağız. Durdurarak kademeli bir şekilde devam edeceğiz. Şu şekilde kapağımızı kapatıyoruz. Vakumlu bir şekilde. Sonra ön tarafını da kilitliyoruz. Bu aparatın şu şekilde yeri var. Şöyle göstereyim sizlere. Şu kısımda bir girişi var. Şunu şöyle şu şekilde montajını yapıyoruz. Yaptıktan sonra çakmaklık girişini çakmağa takıp başlatacağız. Bakalım ne kadar sürede ısıtacak. Arkadaşlar bu şekilde çakmaklığımıza taktık. Ee, şu an yeni takıldı. Bakalım videonun sonunda kaç dakika süreyle ne kadar sürede ısıtacak. Bunları birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, şu an ortalama bir sekiz dakikalık dokuz dakikalık bir süre geçti. Dış kısımda herhangi bir ısınma mevcut. Fakat suyun sıcaklığını kontrol edelim. Yani sekiz dakikada ılık su yapmış diyebiliriz arkadaşlar. Ee, devam edeceğiz. Yani toplam kaç dakikada ne olacak ona göre e, video bitiminde tekrar bilgilendireceğim sizleri. Olumlu ya da olumsuz tavsiyelerimizi bildireceğiz. Şu an dokuz dakikada ılık seviyeye getirdi. Tekrardan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ürünümüzü denedik. Ortalama e, normal bir suyu yirmi beş dakika içerisinde, yani bayağı uzun süre ama e, belli bir seviyeye ısıttı. Şu an suyumuzu döktük. E, haricinde zaten bu ürünü e, ilk başta çekerken şunu söylemeyi unuttum size. Ayrıca bunun şu şekilde U S B olaraktan da, yani kafayla ilgili bir problem olursa da direkt U S B ile bağlamak isterseniz kamyoncular için vesaire şu şekilde U S B ucu falan da yapmışlar. Dediğim gibi ürünün zaten üzerinde beyan ediyor. Şu şekilde.
Isı kapasitesi vesaire. Bir saatten fazla sürekli çalıştırmayın diyor. Haricinde işte burada iç kapasitesi yirmi watt gücü, kırk dakikaya kadar yetmiş dereceye sıcak tutar ibaresi mevcut. Çakmak U S B girişi, kolay taşıma, yanmaz kulp vesaire bu şekilde. Ee, zaten termos kaliteli, yani şey fiyatına göre ortalama iki yüz elli lira civarında bir fiyatların fiyatlandırması mevcut. Ürün bu şekilde arkadaşlar. Almak isteyen arkadaşlar, yani daha iyileri varsa daha iyilerini de tercih edebilirler. Bu ürünün e, testi de bu şekilde. Bu ve buna benzer videoların devamı için kanalımıza abone olup videoları beğenerek bize destek olabilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkürler arkadaşlar.